Merhabalar sevgili arkadaşlar, Semanın Renklerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dikiş kutusu boyamak istiyorum. Evet arkadaşlar, dikiş kutusunu boyamadan önce vidalarını tamamıyla çıkarmak istiyoruz ki rahatlıkla boyayabilelim. Şimdi de boya karışımımızı gösterelim. Öncelikle boş bir kabımızın içerisine boyamızdan bir miktar boşaltıyoruz ve onun üzerine 3-4 damla su koyuyoruz. Onu güzelce karıştırıyoruz ki güzel bir kıvam olsun. Akıcı bir kıvam olması gerekiyor. Arkadaşlar, boş spreyiniz varsa onu kullanmanız daha sağlıklı olacaktır. İstediğiniz yerden de temin edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, boyamamıza geçebiliriz. Arkadaşlar ben dikiş kutumuzun kulpunu çıkarmadan boyarım diye düşünüyordum. Ama tekrardan vazgeçtim ve vidalarını ve kulpunu çıkarmak istiyorum. Daha rahatlıkla boyayabilelim diye. Arkadaşlar dediğim gibi boyalarımız su bazlıdır. İstediğiniz yerden temin edebilirsiniz. Kırtasiye olabilir, ahşap satılan yerler olabilir. İstediğiniz yerden bu tür dikiş kutusu ya da süs eşyaları, objeler bulabilirsiniz boyamak isterseniz. Arkadaşlar ben öncelikle bir kat sürüyorum. Mesela sabah sürdükten sonra öğleye kadar kurutuyorum. Öğleden sonra da bir katman daha sürüyorum. 2 kat süreceğim çünkü. 2 kat sürdükten sonra da o gün bırakıyorum ve ertesi gün verniklemeye geçiyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, boyamamızı bitirdik güzelce ve şu anda vernikleme kısmına geçiyoruz. Benim verniğim mat bir verniktir. Bir kaba boşaltıyorum ve fırça izi kalmadan güzelce dikiş kutumuzun her yerini vernikliyorum. Arkadaşlar ben dikiş kutumuzun iç kısmını boyamadım, gerek duymadım. Sizler isterseniz boyayabilirsiniz.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdiden teşekkürler.